Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gates of Olympus bindeyim arkadaşlar. Yine on bin liralık bakiye ile karşınıza geldim arkadaşlar. Hemen iki bin dört yüzlük satın alım yaparak ilk oyunuma başlıyorum. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum. Umarım yine güzel kombolar, güzel çarpanlar yakalarız arkadaşlar. Dünkü oyunumu izle, izlediyseniz orada yüz x ve on tane taç patlatmıştık. Bakalım bugün daha güzel şeyler olacak diye ümitliyiz. Bir tane kupa vermedin oraya, yazıklar olsun sana. Gönder güzel bir çarpan. beş çarpan geldi. doksan dört katı yedi çarpan. Arkadaşlar videolarıma beğeni, yorum atıp kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız kanalımın büyüyüp gelişmesi adına çok çok kıymetli. Desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Oynadığım bütün güvenilir siteleri soranlar için yorumlara bırakıyorum arkadaşlar. Hepsi bilindik, tanıdık, güvenilir siteler, gönül rahatlığıyla kullanıp oynayabilirsiniz. altı spinimiz kaldı. Bu oyun biraz zayıf başladı. Bakalım bizi şaşırtabilecek mi arkadaşlar? Evet, son spinimiz maalesef ki zararla başladık arkadaşlar. bin altı yüz liralık zararla. yedi spin kalmış arkadaşlar. Sadece üç çarpanımız var. O da yani bu kombolarda bir işe yaramaz maalesef. İkinci oyunda büyük bir zararla devam ediyor. on x, on x'i yakaladık. Bakalım kombomuz devam edecek mi? Maalesef combo devam etmedi. Toplamda on üç çarpanımız oldu arkadaşlar. Son bir spin. Maalesef ki o da boş geçti. Kasamı üç bin iki yüz ile ikiye bölüyorum arkadaşlar.
Mavi güzel çarpan at. Atmayacak çarpan, anladık. yüz altmış bir katı boşa gidecek. yüz yetmiş yedi oldu. Yazıklar olsun sana. Aynı dünkü gibi devam ediyor arkadaşlar. Kombolarımızı çarpansız bırakmaya tam gaz devam ediyor. on bir tane mavi, dört çarpan. otuz üç katı on beş çarpan sadece. Evet, hala gelmemeye devam ediyor arkadaşlar. Oyunun inadını kıramadık maalesef bir türlü. Tekrar bir üç bin iki yüz, keşke üç bin altı yüz deneseydik. Neyse bakalım, sağlık olsun. üç bin iki yüzden tekrar satın alımı yaptık. Taşlar geldi mi? Geldi abi de çarpan yok ki yine. Çarpan yok. üç yüz elli altı katı var. Of of neler oluyor. dört yüz yirmi katı çarpan da geldi ama iki çarpan yetersiz. dört yüz altmış katı lan. At bir şuraya on çarpan en azından. Patlatmadığımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Her şeyi patlattık. beş yüz kırk katı ilk spinden ama sadece iki çarpan. O komboların kaçmaması lazım işte. Yeşil gelir. on iki tane geldi. Abicim güzel bir çarpan at şuraya bak. Taşlar gelecek yine. iki, dört, altıda kaldı. Mavileri patlatsak belki bir ihtimal olabilirdi. Çarpanlarımız çok zayıf arkadaşlar.
Abi tam işler düzeldi diyeceğiz. Yani oyun yine saçmalıyor arkadaşlar. Ben çözemedim bu işi. üç bin altı yüz ile devam ediyorum o zaman. Yüzükler gelecek mi acaba? Geldi. Çarpan yok tabii yine. Yine güzel bir combo var ama çarpan sıfır abi. Yani destek çarpanı atamadın şuraya. on iki mavi yetmiş iki katı bakalım. Hadi be oğlum artık. Hadi be oğlum. Kadar inat neyin nesi acaba? Dünden beri kanser ettin bize. on yedi çarpanımız var ama güzel bir combo alamadık. Maalesef ki yine zarar, yine zarar arkadaşlar. Bu defa da üç bin iki yüzlük satın alım yapıyorum. Gönder gelsin bakalım dedeciğim. Çok iyisin. on bir çarpan mı aldık? beş, sekiz, aynen öyle arkadaşlar. İlk spinden on bir çarpanı aldık. Umarım güzel şeyler olur artık. Evet, on bir çarpanı verdi ya arkadaşlar. Burnumuzdan getirir. Hiçbir patlama yapmaz artık. Biliyorum abi, patlama yapsa da çarpansız kalacak. Tek patlamalarla gidecek hep. Yeşil sarı birinin gelmesi lazım. Sarı geldi ama bir tane geldi sadece. Tek tek aldık. Tam da tahmin ettiğim gibi bir oyun oluyor arkadaşlar yine. Tek patlamalarla ya da çarpansız şekilde bırakıyor. Evet. Kalanınla da şöyle ufak bir farm deneyelim bakalım. üç lan abi, tek atsaydık oraya ne kadar güzel olurdu.
Yine üç. Şöyle kendim çevireyim bakayım birkaç turda. Yani çok sıkıntılı bir oyuna döndü arkadaşlar gerçekten de de. Görüyorsunuz combo geliyor, çarpan gelmiyor. Çarpan geliyor, combo gelmiyor. Yani ne yapmamız gerektiğini artık ben çözemiyorum maalesef. Kasayı sıfırlamak adına çeviriyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yeniden yükleme yapacağım çünkü. Evet dostlarım, bugünlük benden bu kadar diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoma beğeni yorum atarak kanalıma destek olmayı unutmayın. Grand Paşa Bit'in üç yüz liralık etkinliği hala devam ediyor arkadaşlar. Oyun sonunda söylemek istedim bugün bunu. Çünkü bazı arkadaşlar etkinlikleri alıp kaçıyor. Buraya kadar dinleyen arkadaşlarım değerlendirsinler. Yeni üye olduğunuz anda hesabınıza anında bakiyeniz yansıyor dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle diyorum. Şu patlamamız bitsin. Kapatalım, evet.